Merhabalar. Haftalık vlog serimize hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Haftalık diyor ama 2 ayda 3 ayda bir atıyor değil mi? Böyle yürüyorum. Biraz muhabbet edeceğiz. Bu vlog çekme işlerine <laughs> çok alışkın değilim ama olsun. Şöyle ben size arka planı da göstereyim ya. Arkadaşlar şey yazıyorlar bazen bana. Abi Benjamin Button gibisin ha, hiç yaşlanmıyorsun falan. Yani yürüyorum arkadaş. <laughs> Aslında size yalan söyledim. 28 yaşındayım ve hepiniz buna inandınız değil mi falan. Neyse, bugün böyle bir yürüyüş yapacağız, muhabbet edeceğiz. Böyle. Arada işte haftalık normalde ben vlog çekecektim ama bir türlü fırsat bulamıyorum ya. Aslında fırsat da değil de bilmiyorum, böyle o tam böyle içimden gelmiyor. Yani tam o enerjiyi hissetmem lazım. Şöyle kolumu da şey yapayım. Tam o enerjiyi hissetmem lazım ki atayım abi ya. Yani öteki türlü biraz boş. <laughs> En son ev vlogu diye çektiğim vlogda hatırlıyorsunuz abi. Salata falan yedim yani. Umarım böyle ses rüzgarlı falan gelmiyordur size. Yani DJI Osmo Pocket 3'le çekiyorum ama bunun da şeyi var galiba. Neyse ya, herhalde bir sıkıntı yoktur. Böyle sahilde yürüyorum. Yani aslında her gün yaptığım bir şey. Bugün yavaş yürüyorum tabii de. Normalde çok daha hızlı yürüyorum. <laughs> Normalde çok daha hızlı yürüyorum arkadaşlar. Yavaş. <laughs> Bugün yavaş yürüyorum. Elimde kamera. Çok da böyle hani ne bileyim sokaklara çıkıp elinde kamerayla gezen bir tip değilim. Öyle bir alışkanlığım yok. Öyle yani. Biraz böyle muhabbet edelim istiyorum ya. Hem açık hava, tatlı. Abi bak size bir şey göstereceğim. Dur bak. Görüyor musun? Ya ben şuraya tırmandım. Tamam mı? İzlenmedi. <laughs> Koca dağa çıktım, izlenmedi. Kaç izlenmişti lan o zaman? 150 bin falandı galiba. 200 bin miydi, öyle bir şeydi. Biz bunu zoom lensle çekmişiz çıkarken. <laughs> Tepecik gibi görünüyor. Şey yazıyorlar yoruma. Abi ne var ki onda, ben de çıkarım ya falan bilmem ne. <laughs> Hayır, aslında öyle değil arkadaşlar. Bayağı yüksek. Neyse. <laughs> Vlog böyle bir şey oluyor galiba değil mi? Böyle konudan konuya zıplıyoruz falan. Gerçi bir konum da yok lan. Öyle açtım. Şey yaptım yani, öyle aklımıza ne gelirse konuşacağız. Vloglar böyle oluyor galiba. <laughs> Galiba böyle oluyor arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kamuda takayım da bari, saçlarım falan çok uçuşuyor ya. Neyse şöyle. Aynen böyle daha iyi oldu. Ya ekiple video nasıl diyeyim? Çok düşünmüyorum arkadaşlar. Çok arada böyle denk gelirse falan belki. Yani o tarz bir şey yapabiliriz. Onun haricinde böyle düzenli içerik olarak düşünmüyorum. Çünkü ekiple bir şeylerin devamı gelmiyor. Yani bir şeye başlıyorsun, ondan sonra Yok o nerede, yok bu nerede, bilmem ne, bir sürü şey. Yani şöyle söyleyeyim. Beni bu kanalda görmek istiyorsanız, yani daha fazla görmek istiyorsanız tek içerik çekmem gerekiyor. Ya tek içerik çektiğim zaman bak böyle mesela kamerayı aldım çıktım, muhabbet ediyoruz, takılıyoruz falan filan. Ama öteki türlü ekip dediğin zaman başka birine bağlı kalıyorsun. Başka birine bağlı kaldığın zaman da o olmadığı zaman o içeriğin devamı gelmiyor. Atıyorum bir seriye başlıyorsun falan filan. Ondan sonra devamı gelmiyor yani. Gelmediği için de bu da nedir? Ciddi sıkıntıdır. Kanalda bir düzensizlik oluşuyor. Bu da oluştuğu zaman da olmuyor. Yani olmuyor. Devamı gelmiyor. O yüzden böyle aralarda berelerde belki takılırız. Vallahi bilmiyorum, hani belki kafamı esiyor. Yani belki dış içerik falan da yapabilirim. Hazır yaz da geliyor. Ben de kendimi bayağı enerjik hissediyorum bu arada. Yani deli gibi video çekesim var. Olabilir. Böyle değişik bir şey yapabiliriz. Bu arada denizde acayip bir renk değişimi var. Dur göstereyim ya. Abi şuraya baksanıza. Bak şu kısma doğru falan acayip bir renk değişimi var abi. Abi nasıl bu kadar genç kalmayı başarıyorsun? Genç değilim aslında ya. Hani normal benim yaşımdaki bir insan böyle görünmeli zaten. Normali bu. Hani millet çökük, bitik. Niye? Bakıyorum abi, size bakıyorum. Yani 20-25 yaşına gelmişsin. Hayattan bıktık abi. Yok bilmem ne, hiçbir şey keyif vermiyor falan filan tribine giriyorsunuz. Ondan sonra beynin nasılsa, kafan nasılsa sen de öyle oluyorsun kardeş. Yapma bunu kendine. Çünkü ciddi ciddi ne düşünürsen sen olsun. Hani doktorlar falan diyor ya, ne yiyorsan sen olsun diye. Harbiden bak jelibon yiyorduk, davul gibi geziyorduk. Sadece jelibonla da olmadı tabii. Yediğim yemediğimin haddi hesabı yoktu. Yani o yüzden sen ne düşünüyorsan olsun. Yapmayın kendinize bunu. Zaten 3 günlük dünya. Bak kaç sene geçmiş, 11-12 sene geçmiş biz YouTube'a başlayalı. Zaman geçiyor kral. Zaman geçiyor. Yani bunun farkında olmak lazım. Anlatabiliyor muyum? Öteki türlü bugün üzül, yarın üzül, ertesi gün üzül. Bir şey değişmiyor. Değişmiyor hayatında. Aynı gidiyorsun. O yüzden kendini mutlu etmeye bakacaksın. Öyle. <laughs> Şu an bu video nasıl oluyor bilmiyorum ha. Yani öyle çekiyoruz ama tamamıyla böyle doğaçlama. Birlikte yürüyoruz ya aslında. Yani öyle konsepti falan da yok bu işin. Yürüyoruz kardeşim. <laughs> Kasmaya gerek yok. <laughs> Çok kasılıyorum değil mi? Ya insan tabii bir şeye alışınca, oradan devam edince bunlar tabii biraz daha garip geliyor insana. İnsan.
Abi bak şimdi parka gireceğiz. Efsane burası. Valla dediğim gibi kanalda böyle kişisel kanalım. Yani böyle bir içerikten ziyade kafamıza ne esiyorsa öyle takılalım istiyorum. Vlog zaten gelecek. Vlog gelmeli ya bence. Ha? Değil mi? Vlog gelmeli ya. Bak bu tarz olayı çok seviyorum. Niye biliyor musun? Şimdi bak yürüyorum ya. Böyle aptal gibi kameraya bakıp konuşuyorum normalde ama o kameranın arkasındaki artık 12 yıldan sonra şeyi görebiliyorum. Sizi görebiliyorum biliyor musun? Ya 12 yıldan sonra sizi görebiliyorum. Önceden böyle kamerayı görürdüm sadece. Ama şimdi sizi görüyorum yani. Gerçi onu yıllardır görüyorum ya. Çok eskiden beri. İlk 2 sene görmüyordum. Ondan sonra gerçekten bu işi uzun süre yaptığınız zaman o kameranın arkasına geçebiliyorsun kral. Şunu da şöyle ters takayım da. Pro koşucu dedim. <laughs> Pro koşucu. Evet bak burası çok güzel ha. Dur göstereceğim. Bak görüyor musun kral? Benim her günkü şeylerim. Yürüyüşlerim böyle. Ya ben aslında nasıl diyeyim? Böyle zayıflamak değil artık. Benim zaten çok şükür artık şeyim normal hani vücut ölçülerim ama kafamı dinlendiriyor ya. Böyle tamamıyla deşarj oluyorum abi. Bu çok güzel bir şey. Bunun için yapıyorum yani. Aslında yürüyüşü böyle hani kilo vereyim işte kilomu sabit tutayım aman işte şunu yemeyeyim bunu yemeyeyim değil de kafanı böyle deşarj olmak çok önemli ya. Yani o anlamda seviyorum. Güzel oluyor. Kolay gelsin.
Sen de görmedin aşağılarda falan hiç.
Yok görmedim ya.
Ben sana sormuştum ya o zaman.
Yani bir 5-6 ay falan oldu değil mi? Bir 5-6 ay oldu ya.
O kadar olmamıştır ya. Yine bir 3 ay falan oldu herhalde.
Oldu abi oldu. Yok 3 aydan fazla oldu abi. Ben 6 aydır görmüyorum onu.
Yok ya, kışın buralardaydı ya.
Ya kışın son zamanlarına yani şöyle
Çay veriyordum hep ben ona. Çay yapıp veriyordum, oraya oturuyordu.
ya 4-5 ay falan. 4-5 ay falan. Ben şimdi annesi babası geçiyor da bir soracağım onlara. Bazen görüyorum böyle.
Evet, bana da bir bilgilendir, ben de merak ediyorum ya vallahi.
Ha ben sorayım abi. Görüyorum orada direkt sana söylerim. Eyvallah abi. Ya burada bir tane bir abi vardı tamam mı? Hep görüyorduk. Bu parkın işleriyle uğraşan bir abi vardı. Onunla görüştüm. Burada bir tane bir abi vardı.
Böyle meczup gibi. Hep böyle gördüğü zaman Rambo diye bağırırdı bana. <laughs> Ben normalde böyle yazın çıplak yürüyorum burada. Yani çıplak derken atletle falan. Rambo diye bağırırdı. 5-6 aydır göremiyoruz. Biraz böyle engelli bir abiydi. Hani yaşı da 55-60 falan vardır muhtemelen. Göremiyoruz ne zamandır. Abi de onu soruyor. Sen gördün mü diyor. Çünkü hep bana takılıyordu burada. Ben de ona soruyorum geliyor mu falan diye. Merak ettim. Annesi babası yaşlı. Yürüyüş yapıyorlar burada. Bayağıdır onları da görmüyorum gerçi de. Bir görünce soracağım ya. Valla merak ettim. Hep böyle şey yapardık. Muhabbet ederdik falan. İnşallah bir şey olmamıştır. Biraz böyle engelliydi de. Onu soruyor abi. Öyle. <laughs> Nasıl lan, sevdiniz mi bu vlog işlerini? Bilmiyorum, bana hala tuhaf geliyor böyle elimde kamera falan. Ama güzel. Ama güzel. Oh, mis gibi be. Şu iyot kokusuna bayılıyorum ya. Vallahi bak şu iyot kokusuna bayılıyorum. Abi Benjamin Button gibisin, neden yaşlanmıyorsun? <laughs> Aa, yaşlanıyoruz arkadaşlar. Yaş geçiyor. Ha, tipim belki göstermiyor olabilir de. Ya gerçi o zamanlar yediğime içtiğime çok dikkat etmediğim için biraz da kiloluydum. Otu boku yediğim için biraz görüntüye de yansıyor tabii o. Şimdi hepsini bıraktık. 1,5 senedir temiz besleniyorsun falan. Bak yani olay bu. Ama tabii şeye baktığım zaman kendi yaşıtlarıma baktığım zaman evet biraz farkı görebiliyorum. Bazen böyle ilk kez görenler oluyor beni. Abi hiç göstermiyorsun falan bilmem ne. Böyle ya biraz benim kafam içimdeki çocuğu hiçbir zaman kaybetmedim ben ya. Vallahi. Size o konuda çok kızıyorum ha. Yalan yok. Ben abinizim. Yani iyi de söylerim, kötü de söylerim. Dost acı söyler. Bakın bugünlerinizi çok arayacaksınız. Abi sıkıldık. Abi bilmem ne. Abi işte hayat enerjim kalmadı. Neyi kalmadı lan? Neyi kalmadı? Vallahi bak ben daha dün gibi hatırlıyorum 22 yaşında olduğumu. Bir anda geçmiş her şey. Yok. Bir o kadar daha yaşamışım. Düşün yani. Nasıl geçti bilmiyorum. Bir anda gidiyor. Çok ararsınız bak o günlerinizi. Yapmayın kendinize. Üzülüyorum ben sizi böyle gördüğüm zaman. Yani lan diyorum keşke farkında olsalar. Vallahi yani şöyle bir şey olsa, Böyle beynimden bir kablo böyle bağlasam size. Alın lan bak işte böyle salaksınız diye. Yani çünkü salakça yani o salaklığı ben de yaptım. Salak diyorum ama aslında kendi salaklıklarım aklıma geliyor. Harbiden o yani ben de salaktım. Ve şimdi düşündüğüm zaman şey diyorum, ulan keşke böyle düşünmeseymişim. Çünkü o dönemlerde insana gerçekten böyle bir negatiflik tripleri geliyor. Ergenlikten yeni çıkmışsın. Ne bileyim böyle ya hayata bakış açım böyle sanki hep böyle gidecekmiş gibi geliyor ama değil işte. Bak değil oğlum. Değil yani, bak bunu bil. Bunu bil. Yani muhtemelen 30'dan sonra, şu an 20'li yaşlardasınız. 30'dan sonra bu böyle bir şey olacak sizde. Ufak ufak oturmaya başlayacak ama 40'a doğru diyeceksin ki lan ne salakmışım ha. Ya bak bu yani internette bir şey kaybolmuyor. 10 sene 20 sene sonra da belki bu videoyu izleyeceksin yani. Ve o zaman şunu diyebilirsin yani. Ulan bir Selim abi vardı böyle böyle diyordu falan. Adam bize söylüyordu da biz böyle aa deyip böyle geçiştiriyorduk falan dersin yani. Aman diyeyim kral. Günlerinin kıymetini bil. Eğlenelim. Ya ben işin eğlence kısmındayım. Ben çünkü burada eğlenip kaçalım istiyorum, anladın mı? Çünkü ben de böyle bu kanala girdiğim zaman, yani bir içerik çekmeye falan oturduğum zaman eğlenelim kral ya, böyle takılalım yani böyle ne yapayım abi? Yani her şeyi kafaya takmakla olmuyor ki. Eğlenip kaçalım böyle 20 dakika kral. Bak eğlen kaç, anladın mı? Onun haricinde hiçbir şey düşünmeyelim. Bir ara böyle podcast falan yapıyordum işte, gündem değerlendiriyorduk. Tamam onları da değerlendiririz. Belki yeri gelir gündemle alakalı bir şey de konuşabilirim ama sürekli böyle bu benim içeriğim olmasın aga. Bu benim içeriğim olursa bir sıkıntı oluyor. Yani sürekli onları takip etmek zorunda kalıyorum. Bunu da sevmiyorum yani. Bu arada uçuyorum lan. <laughs> Hayvan gibi rüzgar esiyor. Hayvanat gibi rüzgar esiyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum sesim nasıl geldi? Bu video nasıl kaydetti? Hiçbir fikrim yok. Ya umarım iyi kaydetmiştir. Çünkü <laughs> bayağı ses var etrafta ve rüzgar şu an bana bana vuruyor. Umarım bir problem yaratmıyordur. Ya ben böyle şeylere de gitmek istiyorum biliyor musun? Böyle cinli minli yerler falan <laughs> var ya. Nova Prospect'e bağlayacağız anasını satayım. Harbiden bak o tarz yerlere de böyle gitmek istiyorum. Olabilir. Ya şu an böyle bir test gibi düşünün bunu. Böyle kameralı falan. Ha? Güzel, bu kamerayla biz bu işi çözeriz gibi geliyor. Bilmiyorum, şeyde bakacağım. <laughs> Montajda bakacağım. Öyle fazla montaj falan da yapmayacağım da hani yamuk görüntü falan varsa onları düzeltirim diye. Öyle yani. Akabiliriz ya böyle değişik. Aslında ben baktım da geçen hepinizin yaşı eşek kadar olmuş, tamam mı?
Böyle hayvan gibi olmuşsunuz. Oyun izlemiyorsunuz ya çoğunuz. Niye böyle? Çok mu büyüdünüz? <laughs> Bana artistlik mi yapıyorsunuz siz? Abi biz oyun izlemiyoruz, biz büyüdük falan. Yok ben izleseniz de izlemeseniz de oyunlara devam edeceğim de böyle farklı bir şekilde devam ederiz belki. İçeriğin de çok bir önemi kalmadı benim için artık. Yani ben tamamıyla yani böyle nasıl diyeyim? Kişisel blog vardır ya. <laughs> Eskiden böyle kişisel bloglar vardı. Böyle adam her şeyini şey yapardı falan böyle. Yani kişisel böyle günlük gibi kullanırdı. Öyle kullanalım istiyorum. O yüzden hani bana mesela çok diyorsunuz ekip mekip. Ya olabilir. Yapabiliriz yani. Kimseye de küs falan durumum yok ama düzenli bir içerik modeline ben hayır diyorum yani. Arada takıl ne olacak? Yani Cem'le takıl, Tunç'la takıl, Sarp'la takıl. Sarp'la görüşmüyorum bari uzun zamandan beri de. Gerçi diğerleriyle de görüşmüyorum bayağı bir zamandır. Ama olabilir yani. Hani öyle arada şey değil. Sen söyle. Sürekli düzenli bir içerik değil. Neyse. Arkadaşlar çok bıdı bıdı yaptım ben ya. Bilmiyorum, bu tarz vlogları istiyorsanız haftalık konuşabiliriz. Ya da farklı böyle sadece konuşma değil de böyle sokak lezzetleri falan filan bir şeyler yaparız yani. Olur mu? Benim daha biraz daha yolum uzun. Ben biraz daha yürüyeceğim. Şey yaparız. Haberleşiriz. Kanala abone olmayı unutmayın. <laughs> Kanala abone olmayı unutmayın. Bitirişi de böyle abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kendinizi de üzmeyin. Seviyorum sizi. Görüşürüz.